Nerede kalmıştık? Doncu o gün bana da zorla donlarını giydirmeye kalkışmıştı. Bense bu nazik olmayan teklifi kibarca reddettim. Kağıt üstünde kibarca. Doncunun bu redde bu kadar sinirleneceğini hiç tahmin etmemiştim. Beni malikanesine davet etti. Ve Karahanlı'nın kılıca Hüsrev Ağa'yı şişlettiği gibi beni de şişletecekti.
Nasıl siktik Liverpool'u ama he he. Abi tamam, beş haftadır aynı muhabbet.
Ha Allah o kesme şekerin belasını versin, yere düşeceği tuttu.
Yeter da. Vedat, Vedo, çekil lan kahpe, Vedo, Vedo.
E ben de onu almak için eğilince tahmin edersiniz ki şişlenen, delinen sırtım değil götüm oldu.
Osman. Benim anam babam hoş gelmişsin. Kilo mu verdin de gel bir kebap çek de gel bir kebap yek. Gel benim anam babam gel.
Nereden çaldın lan bu arabayı? Zaten bütün bu muharebe mevzusu boyunca olan bir laza bir de benim götüm oldu.
Ne çalması dayım benim babam, ben bu araba için iki araba parası da abi. E diğer iki araba nerede? Siktir et, daha ikinci videodan gerek yok. Gel gidelim.
Mafya birdeki köpek değil mi lan o?
He o köpek o köpek.
La Vedat anam babam o değil de benim aklıma bir şey takıldı. La sizin soyadınız niye pazartesileri? Sen bana neden salıları ya da perşembeleri olmadığının cevabını ver. Ben de sana bunun cevabını vereyim.
E yok cuma amına koyayım da bir soru soruyoruz da adam akıllı cevap ver.
<laughs> Şaka şaka. Bak, zamanında benim atalarım sadece ama sadece pazartesi günleri çok çalışkan olduklarından her pazartesi bize bol bereketli, bol verimli geçermiş. Bu yüzden bizim soyadımızı pazartesileri koymaya karar vermişler.
Ay senin çıktığın yere amcamı sokayım. Hayvan ola hayvan yola öyle mi atlanır?
Çünkü zira iddiaları şöyle, bizim en çok kafamızın çalıştığı gün pazartesileriymiş. Ki ben bu duruma hiç katılmıyorum. Zira pazartesi günü dahil haftanın yedi günü benim beynim bu durumda.
Yarasın koçuma benim.
La Osman şaka maka diğer iki araba nerede?
Vedat'ım ikinci videodan gerek yok dedim amına.
İki araba parası verdim dedin oğlum.
Tamam vermiş olabilirim de siktir et.
İki araba daha az para değil Osman.
He ben malım bunu bilmiyorum.
Osman, onu tanıdığım ilk günden itibaren hayatımda gördüğüm en salak insanlardan biriydi. Kocaman. Gülüyor.
Alo Vakıf abi, bizim Vedat'ın askerlik işini çözdüm.
Verecek galiba.
Eyvallah abi.
Vedat oğlum on yedi yerinden vuruldun. Aa, vurulmuşsun zaten. on yedi yerinden vuruldun, askere daha gitmek yok, tamam mı çocuk?
Oğlum ne on yedisi ne askere gitmemesi, ne diyorsun lan?
Cephede kahramanca savaşırken on yedi yerinden vuruldun ama şans eseri hayatta kaldın. Biri sorarsa öyle dersin, tamam mı canım kardeşim benim?
on yedi ne amına koyayım, öyle şans eseri mi olur lan? Kim inanır buna Osman? Hadi inandı, on yediye kim inanacak lan? Bak başım yanmasın.
Derdini sikeyim Vedat, Empire Band insanları nelere inandı nelere inanmadı ki. Hem sen kimsin amına koyayım, kim siker seni?
İkna oldum. Ama yine de on yedi çok.
Lan ben bir tane araba için iki tane araba parası da... Neyse siktir et.
Kardeş anla beni, daha tedbirli olmaya çalışıyorum işte.
Sonunu düşünen
kahraman olamaz biliyoruz, tamam kafa açma da.
Tamam haklısın biliyorum, bu muhabbet en son döndüğünde önce hapishaneye oradan cepheye gitmiş olabilirsin ama dirayetli ol, yarın beni ziyarete gel, tamam mı?
He biliyorum, oradaydım. Göt veren.
Haydi Allah'a emanet kardeşlik.
Sen de Osman'ım benim. <laughs>
Hay seni yaradana kurban.
Abi borcunuz elli dolar. yirmi lira vereyim, siktir git. Olmaz. Sikerim seni. Olabilir. Memleketin çivisi çıkmış amına koyayım ya. Bu göt hiç yabancı değil. Aha Vedat, ne yapıyorsun Vedat? Gergedan çüklüm benim. Ee, gaziyim, çok gaziyim. Öyle bile değil. Uuu. Ben de evlendim. Çocuk bekliyoruz işte şimdi Erkut'la. E sen Rıfat'la evlenmeyecek miydin? Ay kız yok, Rıfat çok love bombing yapıyordu. Ben de tekmeyi bastım. Osman cepheye gönderdiğim mesajlarda şöyle demiştim. Mustafa diye bir çocukla takılıyormuşsun diye. Ha kuduruk Mustafa, o da çok ghosting yapıyordu. Allah şifa versin ne diyeyim. Ay kız Allah canını almasın senin. Ben de ikiz doğuracağım işte, onları bekliyorum. Erkut çok heyecanlı, sanki ben değil doğuracak. Rahat rahat çıkarlar. Kim? Ama neyse siktir et, Erkut bekler, hadi bay bay. Hayır, şerefli olmak kahpeliğe kılıf bulmaktan daha kolay. Neyse. Rüstem abi bana bir tavuk döner, bir tane de ayran abi. Turşu olmasın. Hayır yok ghosting, love bombing, gaslighting, kimse orospu kaşar olduğunu kabul etmiyor. Mustaine de etmiyor kırk yıldır. Hala Ride the Lightning yapacağım diye anasını satayım. Vedat, oğluşum sen misin Vedat? Ay ne kadar güzel büyümüşsün, serpilmişsin, yakışıklı adam olmuşsun oğluşum benim.
Bilet açık açık amına kodumun kapısı.
Teyzeciğim ellerinden öperim de çıkaramadım ben seni ya. <laughs> Demek ki zamanında iyi sokmuşum. <laughs> Çükünün göründüğü çocukluk fotoğraflarım var Vedat. Gelip evime benimle beraber bakmak. Ay, Vedat, Vedat. Bir bitmediniz amına koyayım ya.
Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim ya. Yenge! Yenge salsana Veysel'i. sekiz dokuz halı saha var. Sal işte daha.
Olmaz diyorum. Hem ben Veysel'e sizinle görüşmeyi yasakladım. Allah'ım yarabbim, dalyan gibi adam kedicik oldu ya.
Hala günde on yedi mi Gazi? Sikerim seni. Hayvan herif, insan önce bir çay içirir. En iyisi abdestim bozulmadan ben eve gideyim. Oo, ne oluyor lan?
İnşallah lipus grandis malafatüsün kırılır hayvan.
Ulan kahpe kar, o nasıl beddua lan? Allah belanı vermesin senin. Lan cephede mi kalsaydık amına koyayım, ne olmuş lan buraya böyle? Allah. Ana. Kedi Allah dedi ya lan. Hadi ateistler bunu da açıklasın.
Ana Vedat'ım. Ay gel öpsün seni anne. Oğluşum benim. Kurban olsun anne sana. Gel tavuk suylu çorba yaptım. Gel iç gel gel.
Kız ne yapıyorsun lan şaşaloz? Hala mı dinliyorsun lan mal?
Lan eşek demesene kardeşine öyle da. Rahmetli babanın en sevdiğinden yaptı kardeşin. Kız kardeşin Fatma yaptı bunu. Al afiyetle ye oğluşum benim.
Kız Fatma, sen yemek yapma amacıyla yola çıkıp yemek mi yaptın? Gelişme var sende ha.
Vedat öyle deme Vedat. O kadar emek verdi kız da.
Ellerine sağlık güzelim benim.
Vedat, rahmetli baban gibi hayvanlaşma oğlum.
Özür dilerim anneciğim. Haklısın. Rızık Allah'tan, tevekkül insandan. Eğer gözün varsa rızkımdan, gireyim anana ön camından. Amin.
Vedat oğluşum, sen şimdi yorgunsundur. Git uyu anne kurban, git uyu. Kurban olsun anne sana. Uuu.
Kız şaşal olsun mal seni, hala mı dinliyorsun lan?
Ama şimdi mallık grip değil ki iyileşince geçsin. Ben doğuştan beri malım.
<laughs> Siktir et, biz seni böyle de seviyoruz. Hadi iyi akşamlar. Anne, Allah rahatlık versin anne.
Sana da kuzuşum benim.
Allah'ım niye her gece rüyamda siyahlar içinde bir kadın şeyimi kesiyor? Kimin ahını günahını aldık ya? Anne! Anne, giyecek elbise var mı?
Babanın takım elbisesi var.
Ya bu nasıl takım elbise? İyice pezevenge döndük be.
Olsun, baban da pezevengin önde gideniydi oğluşum.
Ya ölü adama hakaret etme. Neyse böyle daha iyi dur.
Oğluşum, cepheye ne zaman dönüyorsun?
Anne ben cepheye falan dönmüyorum. Osman tanıdıklarını arayıp ayarladı onu.
Piç Osman mı? E oğlum senin cepheye gitmenin sebebi oydu zaten.
Anne biliyorum, farkındayım da çocuk zaten yaptığının pişmanlığıyla araya birilerini sokup ayarladı işte işi. Cepheye geri dönmemi mi istiyorsun?
Oğlum tamam ama kaza ikinci defa oturan zevkine oturuyordur artık. Ya Osman'a boşuna piç Osman demiyorlar. Hadi madem böyle bir şey ayarladınız bari git rahmetli babanın çalıştığı yerde sen de çalış. Tamam bok gibi şartları var, kabul ediyorum. Asgari ücret artı cumartesi pazar çalışma da.
Hani hiçbir yer iyi değil ki artık. Şartlar bok gibi. Yapacak bir şey yok.
Ya ben seni mi kıracağım, gidip çalışırım orada. Sen içini ferah tut anam benim. Ya anacığım doğru diyorsun da o şişko piçin yanında çalışılır mı ya? Yol yok, yemek yok, asgari ücret, tatil yok, cumartesi pazar çalışma, sigorta yok, yıllık izin yok. Ee, boru yok, duba yok, bir yarrağım yok.
Vallahi vereceğim parayı.
Tahsilat günü geldi Fatma, öde artık şu parayı.
Lan! Ne oluyor lan orada? Sen kimsin benim kardeşime bağırıyorsun lan?
İndir lan o elini, ne oluyor lan?
Vedat abi, abi dur.
Bağırırım lan.
Amına kodumun lan çocuğu.
Aa, vurdum.
Ulan parlak çocuk, şimdi siktim ben.
Abi, abi dur yapma. Abi tekrarlamam, tekrarlamam gerekiyor.
Ulan biz boşuna mı cephede o kadar kan ter döktük ya?
Benim adım Fatma.
Amına kodumun. Dur dur, daha değil daha değil.
Kaç yaşında olduğumu bilmiyorum.
Gel lan buraya, gel gel.
Malım.
Gel it oğlu it, gel gel.
Annemle babam öyle dedi.
Ha? Ha?
Dinlemeyi çok seviyorum.
Vur lan bir tane. Ha? Ha?
O yüzden abim bana geri zekalı diyor.
Amına kodumun. Dur daha değil daha değil. Gel buraya gel gel, daha değil.
Şimdiye kadar hayatımda hiçbir boku doğru düzgün yapamadım çünkü dinliyorum.
Daha değil. Gel gel. Vur bir tane daha. Bir tane daha. Amına kodumun. Daha değil daha değil daha değil.
İnsanlar parmaklarını şıklatıyor. Ben de şıklatıyorum.
Gel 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 gel.
Niye bilmiyorum.
Bakalım kim kimin belasını sikiyormuş.
Harbiden iki dakika düşününce böyle müzik mi olur amına koyayım?
İt oğlu it. Kal ulan yerde. Amına kodumun burun böyle kırılır işte. Fatma bu at C D ne istiyordu lan senden?
Abi parasını istiyor. Tefeci bu. Tefeci bunlar.
Lan kızım senin tefeciyle ne işin var lan? Tefeciyle sen ne alakasın Fatma?
Ben değil abi, babam Megadeth konserine gideceğim diye bunlardan borç aldı. Hayır konsere de gidemedi. Güneşin altında beklemekten sıcaktan ölmüş. Benden salak çıktı anasını satayım. Ben de bir bok anlamadım.
Ne kadar almış?
Mustaine'le fotoğraf çektirmeli paketten almış.
Ay piçe bak, onu ben alamıyorum lan. Göt veren.
Abi işin kötüsü tefeci. What do you mean I broke? Diyor. Her hafta üstüne faiz biniyor.
<laughs> Replik oturmuyor.
Kesin sikecek belamızı.
Pieces, Bazus bye.
Aslında what do you mean demeyecekmiş de salak babam
Fatma sakin ol Fatma.
deyince adam kudurmuş. Abi eğer adamı bulup döveceksem turuncu saçlı gitar falan çalıyor, haberin olsun. bir seksen iki de boyu var. Davut diyorlarmış ona. Sürekli Kirkullah diye bir adamın karısına nasıl çaktığını anlatıyor.
Ulan amına kodumun portakal kafalı sikik ördeği seni. Şimdi imzalamadığın her bir gitarı tek tek götüne sokmaya geliyorum senin.
Bir tane işini doğru düzgün yap Mehmet.
Burcu senin ananı öyle bir sikerim ki baban Mehmet şimdiye kadar neredeydin? Burcu doğmadan önce neredeydin der amına koyayım. Give me yoğurt, give me oil, give me condom, give me Burcu's mother's. Oho. Hanımefendiciğim kolay gelsin. Oho Vedat'ım hoş geldin Vedat'ım benim. Gel sen şöyle içeriye gel. Biz de arkadaşlarla geleceğimizi konuşuyorduk. O elinde tuttuğunda ortaya atılan ilk fikir. Ama şimdi onlar gidecekler.
Yazık oldu, beraber çok ama çok eğlenebilirdik hayatım.
Kızım sizi göndermesem size yazık olacaktı. Vedat Kürt boşuna gergedan demiyorlar ona. Evet atım, iş konuşmadan önce. Dön dön.
Yo, dönmedim. Hala erkeğim. Kim dedi onu?
Lan onu demiyorum.
E madem onu demiyorsun git pantolon giyin. Çükünle bakışıyoruz şu an.
E sen de bakmayı ver canım.
Gözümün içine sokulan bir şeye bakmamak gibi bir şansım var mıymış Osman'ım?
Ben istediğimi giyeceğim, sen de bakmayacaksın. Çünkü özgür bir adamım ben, tamam mı canım kardeşim benim?
Tamam neyse. Nutuğu başkasına çek. Babam Megadeth konserine gidebilmek için tefeciden borç aldı.
Vallahi mı? Ben de oradaydım. Müthiş konserdi ya. Gerçi sıcakta beklemekten sekiz dokuz saat ayakta kemiklerimiz, beynimiz sikildi ama olsun. Mustaeng giymiş ya.
Marty de oradaymış.
İyi o da oradaydı. Oğlum bir cehennem kalabalığı vardı. Kimin eli kimin götünde belli değil amına koyayım. Neyse hadi gel sen şu işi çözelim.
Ee, Osman, arabayı ben mi kullansam?
Bunu mu? Oğlum mümkünatı yok. Seni en son sekiz ay önce pedala dokundun lan.
Yok lan, orada da cip falan kullandırdılar.
Ya sokturtma şimdi cifine, git ananın evine cifi o sana mutfakta kullandırsın.
Yahu cif değil cip. Ya arabayı kullanmama izin verecek misin ha?
Ya ben bu araba için iki araba parası da neyse siktir et al ulan amına koy.
Onu söyle. Ah. Hayır ben malım. Bunu niye bu pozisyonda çalıyorum ki? Bir daha bu kadar uzun jenerik yaparsam götümü siksinler.